HayalKutusundakiIşık. Part iki. Umudun Sınavı. Elif, parıldayan kutunun hemen yanında odasında uyandı. Kutudan sızan hafif, turuncu bir ışık, odasını nazikçe aydınlatıyordu. Sanki kutu da onunla birlikte mışıl mışıl uyumuştu. Gün başladı. Elif, kutuyu okula götürmek istedi ama sonra bu büyük sırrın sadece ona özel kalması gerektiğini düşündü. Kutuyu pencere pervazına koydu. "Akşama görüşürüz, küçük ışık kaynağım," diye fısıldadı. Okuldan döndüğünde Elif hemen odasına koştu. Kutunun yanına yaklaştı ve küçük kalbi sıkıştı. Kutunun ışığı artık o kadar parlak değildi. Sanki dışarıdaki normal dünya sihrini emmişti. Elif, kutunun kapağını açtı. İçindeki umut tozu sadece cansız, soluk bir pırıltıydı yine. Bir fısıltı duydu. Belki de hepsi sadece eski bir tozdur. Belki de yanıldın. Bu şüphenin sesiydi. Elif hemen aşağıya, büyükannesinin yanına koştu. Onu mutfakta buldu. "Büyükanne," dedi. "Bir şeye inanmak zorsa ve o şey gitgide yok oluyorsa, ne yapmalı?" Büyükanne gülümsedi. "Canım Elif'im, umut da tıpkı bir çiçek gibidir. Büyümek için suya, inanca ve biraz da sevgiye ihtiyaç duyar. Eğer onu saklarsan, solmaya başlar." Elif'in gözleri parladı. Kutuyu saklamakla büyük bir hata yapmıştı. Umut tozunun yeniden parlaması için sadece inanmak yetmezdi. Onu paylaşması gerekiyordu. Hayallerine bir amaç vermeliydi. Elif, kutuyu tekrar aldı. Bu kez onu pencere pervazına bırakmadı. Onu, odasındaki en yüksek rafa, sokağı görebileceği bir yere yerleştirdi. Belki de bir parça umut, başkalarının da ihtiyacı olan şeydi. Elif, kutuya baktı ve tüm kalbiyle "Sana inanıyorum," diye fısıldadı. Ve tıpkı bir mucize gibi, solgun pırıltı bir anda güçlendi. Kutunun kenarlarından taşan umut tozu, altın ve turkuaz renklerde yeniden dans etmeye başladı. Elif, parıldayan kutunun sadece bir hayal deposu olmadığını anlamıştı. O, bir paylaşılan inanç enerjisiydi. Umut saklanınca değil, dışarıya verildiğinde ve başkalarının da yolunu aydınlattığında büyüyordu.